İki Teker'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün KTM Spormoto'ya RC250'yi test etmeye gidiyorum. Ulan ne yaptınız ya? İyi vurmuşlar. Şimdi benim vitesli motor tecrübem de çok olmadığı için bir de o aleti kullanıp kullanamama durumu var. Kullanamaya da bilirim yani. Düşebilirim. Demin başıma bir hadise geldi. Motosikleti garajdan çıkaramadım. Niye? O elektronik kepengin kumandası bir türlü kepengi açmadı. Motoru asansöre de sığdıramadım. Kardeşimi çağırdım. Motoru merdivenlerden çıkardık. Bayağı terledim. Ulan bir RC250 test etmek için nelere katlandık diyor. Allah'tan bu motor hafif, 90 küsür kilo. İki kat yukarı çıkardık. Haliyle zor oldu. Terledik, yorulduk ama inşallah buna değer. Oo, arkası ne biçim kaydı la? Bizim tıraş lastiklerle arka güzel kaydı. Ehe, ulan hiç müşteri yok mu lan? Abo, geliyorum. I'm coming. KTM Spor Moto'nun etkinliğine geldik. Çok aşırı kalabalık değil, o yüzden test motorlarını güzel güzel rahat rahat kullanabiliyoruz. Burada işte yeni çıkacak Adventure var. Bir şeyler bir şeyler anlatılıyor. Teste çıkmış motorlar var. Burada Duke 200 var. İki tane. Burada RC250 var. Burada Super Adventure'ı tanıtıyor Berhan abi. Altın Elbiseli Adam ekibinden. Burada yine KTM Adventure'lar. Burada 690 mı bu? Büyük 690 var. Abi şu motorun duruşa bakar mısın ya? Bunlar güzel olaylar. Burada da abimiz yatıyor. EXC'ler mi bunlar? Öyle bir şey işte.
RC25'i İnşallah deneyeceğiz şimdi. Ha. Bakıyoruz şimdi. Debriyajı biraz yukarıda gibi. Evet, debriyajı biraz yukarıdan kavruyor sanki. Aynalar falan. Ulan bildiğin gösteriyor bunun aynaları be. Kontrol. Abo! Ben alet hasta kaldım ya. Biraz geriye oturalım. Rodajda biraz fazla zorlamayalım aleti de. Aynayı biraz ayarlayalım. Ben bu aleti alabilirim hacı. Vitesi mitesi şıkır şıkır ya. Ulan. Abi ben ayar oldum ya. Ben ayar oldum ya. Abi alet müthiş ya. Ulan ben çok beğendim ya. Ulan müthiş demekten başka da bir kelime çok bulamıyorum ama telef olmadan. Şimdi caddeye çıkacağız. Caddeye derken çevre yoluna çıkacağım, bakacağım motora.
Gidiyoruz. Abi. Kilometre saati bildiğiniz tipik KTM göstergesi. Böyle biraz yapalım bakalım. Şuradan bir zırıltı falan geliyor ama bilmiyorum neyin zırıltısı. Abi ben motora hasta oldum ya. Her devirde canlı. Ya yanılmıyorsam bu motor 31 beygir. Abi motorun tadını almaktan böyle konuşamıyorum ya. Ne konuşayım ki? Motora ben aşık oldum ya. Ya ben aşık oldum hacı. Alet iyi gidiyor. Alet müthiş ya. Şuralardan bir yerden dönebilsek ya. Buralar bokmuş. Aletin ben sesine mesine vuruldum ya.
Şuradan. Boşa geçirdik ya la aleti. İstesem yapamam ha. Herhalde tek silindirli olmasından dolayı yüksek devirlerde titreme var. Yüksek devirlerde biraz titriyor. Ama tek silindirli bir motor için normal denecek bir şey herhalde. Sol aynayı bir türlü ayarlayamadım. Göklerini görüyorum. Ama sağ ayna biraz daha iyi sanki. Motorda tek başına da RC hayranı. Gelecek misin diye sordum. Çalışıyormuş, gelemeyecekmiş. Keşke gelseydim bir hacı. Bu motor gerçekten efsane yapmışlar yani. Şuradan dönsem mi yoksa biraz daha gitsem mi ya? Biraz daha gideyim ya. Aa, motor gidiyor ya. Gerçekten. Dizinizde de çok rahat tutabiliyorsunuz motoru. Çok ağır da olmasa gerek. Teknik speklerini çok incelemedim. Sadece gücüne falan baktım. Bir de fiyatına baktım. Gerisi zaten KTM kalitesi. Ama alet gidiyor gidiyor. Frenleri falan ya daha rodajlı motor olduğu için hani öyle frenleri şöyle iyi, frenleri böyle iyi falan diyemeyeceğim. Yani ya da diyebilirim ya, bilmiyorum ki.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Ben bu aleti sevdim hacı. Selesi biraz tahta. Selesi kıçınızı biraz ağrıtabilir. Onun dışındaki her şey motorda güzel gibi duruyor. Selesi biraz tahta. Ama denge menge motosiklet ateş ediyor derler ya. Motosiklet ateş ediyor derler ya. Bu bildiğin ateş ediyor ya. Alete fan mı açtırdık lan? Alete sanırım fan açtırdık. Beran abi de motor için herhalde yorum alacak. Ulan benim bu motor hakkında yorum yapmak ne haddimeyse, kullanmayı da bilmiyorum zaten. Amele gibi. İnsan kullanmayı bilmediği şey hakkında nasıl yorum yapar bilmiyorum. Ama yapacağız bir şeyler. Ama ben sevdim bu acıyı ya. Ulan bir şeyler söyleyeceğiz. Ha yok lan, daha hararet yapmamış. Ha, daha bayağı varmış. Lan motor güzellenince millet selam da veriyor. Bizim Delight'a kimse selam bile vermiyor. Delight kim ki? <clears throat> Kask takın lan. Bari kask takın yani. Şuradan döneceğiz biz.
Şimdi gidelim, motorumuzu teslim edelim. Ben bayıldım. Arkadan bir abi yapıştırmış geliyor ama bir başka KTM'ci mi? Geç geç. Ben bayıldım ya. Şu motoru şimdi teslim edeceğiz. Bir de yorum yapacağız herhalde Beran abiye. Bakalım. Alet canavar. Aleti sevdik. Alete bayıldık. Alet fena. Vallahi diyecek çok bir şey yok. Bu böyle 390 nasıldır Allah bilir. Lastikleri Diablo Rosso 2, frenleri de ABS gördüğünüz gibi. Diablo Rosso ABS Bybre frenleri var. Yani zaten şasi bildiğimiz KTM şasisi ve gayet hoş. Turuncu böyle. Bunlar bile turuncu yani bak. Bunlar güzel detaylar. Motoru tek silindir, 250 cc su soğutmalı. ABS'ymiş motor. Ben ABS olduğunu bilmiyordum. Ama ABS'yi de devreye sokamadım. Herhalde lastiklerden olsa gerek. Ben bu motorun bu ön tarafına bayılıyorum. Çok şekil bir duruşu var. Göstergeleri. Her şey yerli yerinde. Motor zaten çok şık. Vallahi ben bu motor için diyecek bir şey bulamıyorum ya. Motor efsane abi. Hele şu kuyruk tasarımına bakar mısın abi? Ready to race yani, bildiğin gerçekten ready to race.
Ben bu motora vuruldum. Arkada da Beren abi bir şey sunuyor. Sunum yapıyor, konuşuyor. RC250 böyleydi. Ben beğendim. Görüşmek üzere. Gazı çok yumuşak ya. Çok güzel. Evet, şu an Yamaha sürüş günü.